Halk Bankası uygulaması ile kimlik okutma, kimlik taratma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde uygulamayı açın, ekranda bulunan dijital parola al unuttum butonuna tıklayın. Daha sonra gerekli onaylarınızı vererek sözleşme formlarını okuyup onaylayın. Sonrasında kimlik kartınızı telefonunuzun kamerası ile okutun. Daha sonra kimliğinizi telefonunuzun arka bölümüne temas ettirerek NFC özelliği ile TC kimlik kartınızı okumasına izin verin. SMS ile gönderilen şifre ile doğrulama adımlarını tamamladıktan sonra son adımda dijital parolanızı oluşturarak son dijital kanalları kullanmaya başlayabilir. Uygulama üzerinden gerekli işlemleri yapabilirsiniz. Halk Bankası mobil uygulama üzerinden kimlik okutma işlemi bu şekilde gerçekleştirilebilir. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.